Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah işte uyandık, hazırlandık ve gördüğünüz gibi havalimanına geldik. Ee, şu anda da havalimanındayız. Çünkü bugün e, tatile gidiyoruz. İşte kendime kahve aldım. Ondan sonra işte bilet işlemleri falan yapıldı. Bavullarımızı verdik. Şu anda da uçağımızın kalkmasını bekliyoruz. Bu şekilde zaman geçiriyoruz. Burada oturarak uçak bir yarım saat sonra falan kalkacak. Onu bekliyoruz. Zaten şuradan bineceğiz. Böyle. Ee, şimdi,
Hadi gel Nisa. Sıra ilerliyor.
e, şimdi arkadaşlar uçağa binmek için sıra bekliyoruz. Şu anda alım başladı. Evet, biletim elimde. Böyle gördüğünüz gibi sırayı göstereyim. Sıra bu şekilde. <laughs> Şuradan biniliyor. Duydunuz mu? Balıkesir, Edremit ve böyle tek tek alıyorlar bu arada. Çok güzel bir şey. O zaman bayağı bir önlem var. Şu anda ablamı alıyorlar. Geçtim. Evet. Abla.
Efendim.
Beni sen mi çeksen?
Ben çekeyim.
<laughs> Arkadaşlar herkesi tek tek alıyorlar. Çok güzel. Büyük duygu.
Evet.
Bayağı Evet annem o yüzden mesafeyi kuruyorum.
Annem geçti mi? O geliyormuş.
Aynen aralıklı. Bu herhalde değil mi? Hayır.
Herhalde.
Şu bak tam şu karşımızda kaldı. Ben niye böyle duruyorum?
Bilmiyorum.
Hı. Kalkması için, e, son on dakika. Büyük bir heyecanla şu anda bekliyorum. İşte dokuz elli şu anda saat arkadaşlar. onda kalkacaktı. Böyle. Captain speaking. Captain konuşuyor ama duymuyorum ben şu an. İşte ben şimdi korkuyordum birazcık. Bu son iki senede nedense benim biraz yükseklik korkum oldu. Ama önceki uçak yolculuklarında bazılarında uyuyordum bile. Kalkıyoruz galiba.
Kanka düşerken kalabilirsin.
Şimdi arkadaşlar hani İstanbul'dan Balıkesir'e gidiyorken burada da gösteriyorlar. Hani hep denizin üstünden geçiyorsunuz. Ben diyorum ki işte annem o çok derindir, köpek balıkları vardır, ya düşerse denizde artık hani çok derin denizdir vesaire, böyle korkular sardı.
Düşmez diyorum ben de.
Ama, ama evde ilk söylediğimde annem demişti ki düşerse zaten düşerken ölürsün. Düşerken ölür müymüşüm? İçim rahatladı. O zaman sorun değil gerçekten. Hiç önemli değilmiş. <laughs> Daha demin story attım. Instagram'a bakabilirsiniz. Şöyle şurayı çektim. Çok güzel görünüyor. İki tane cam var yalnız. Bir burada. Bir de burada. Oh no. Telefonumu uçak moduna almadım. Uçak düşecek, olamaz.
Alsana, ben aldım.
Bir dakika alayım.
You will find your life vest attached to your seat as shown. If needed, slip it over your head, attach the straps, and tighten it. Only put the life vest on your infant in an emergency situation and inflate it immediately.
Gidiyoruz.
Exit.
Korkma korkma. Ben seni tutuyorum, düşmezsin.
Evet, ablamı tutuyorum. Düşmem o zaman.
Nisa bıraktım. Bıraktım. Çok komik gerçekten.
Ay. Ay. Orada çok fena oldu. Böyle ay çok kötü şu an. Ay çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok, tamam bitti.
Aşağı doğru böyle basınç yapıyor.
Aşağı bakma o zaman.
İnsan sanki ilk defa biniyor ha.
Evet ya.
Keşke sakız alsaydım.
Arkadaşlar ben daha önceki yapmış olduğum birçok uçak yolculuğunda uyuyordum bile böyle.
Sen o masadaki sakızları almadın mı?
O kadar önemsemiyordum. Niye böyleyim şu an bilmiyorum. Ben şu anda gerçekten sanki ilk defa uçağa binmiş biri gibiyim. Çok kez bindim yani tabii ki de de bilmiyorum. Nedense çok fena oldum. Belki şundan olabilir, bu son iki üç senedir hiç binmedim sadece. Hani iki üç sene yine fark eder diye düşünüyorum bence.
Tamam bitti.
Arkadaşlar şimdi denizin üstüne gidiyoruz. Köpek balıklarıyla savaşmaya. Göstereyim. Bir dakika, kamerayı çevirip göstereyim. Sanki kamera, te, kameramın arka kısmı yok. Oh, denize bakın.
Sayın yolcular, uçuşla ilgili bazı bilgileri paylaşmak istiyoruz. Kaptan konuşuyor. Birazdan alçalmaya başlayacağız. Hava yirmi dört derece güzel. Arife saatinde inmiş olmayı planlıyoruz efendim. İyi inişler.
İniyoruz. Gördüğünüz gibi zaten bayağı yere yakınlaştık indiğimiz için doğal olarak. Oo evet, hadi inelim. Ve adam daha demin böyle yapıyordu uçağa. Tabii o bir, bir de bir şey demek herhalde, ben de onu böyle yaptım.
Cabin crew slightly.
Evet, biz arkadaşlar indik ve gördüğünüz gibi gidiyoruz. Bir de şöyle uçağa dıştan bakalım birlikte. Evet, geldik ya, çok güzel bir yolculuktu. <laughs> Özellikle iniyorken ben uçaktaki inişleri çok seviyorum. İyi bir uçuştu. En başta korksam da bir on dakika sonra geçti zaten. Geldik. Şimdi indik arkadaşlar taksiden. <laughs> O köpek falan çıkmaz umarım. Şu an bir korkuyorum. Abla ne düşünüyorsun?
Çok değişik. Şu an hiçbir şey düşünemiyorum.
Evet şu an bir dakika. Aynen şu an bir ben de bir kendime geleyim. Ay çok değişik hissediyorum. <laughs> Aa, birileri var, insanlar. Evet arkadaşlar, e, burayı ne kadar çok sevdim biliyorsunuzdur zaten. Özellikle eski vloglarımı izleyenler biliyordur. Ve sizlerin de ne kadar çok sevdiğinizi, hatta sürekli o eski videolarımı, yani bu yazlıktaki çekmiş olduğum vlogları izlediğinizi biliyorum. Zaten çok fazla böyle mesajlar alıyordum.
Ama artık onları izlememize gerek kalmadı. Tabii isterseniz sizin de izleyebilirsiniz ama çünkü artık arkadaşlar yeni versiyonları ve aynılarından gelecek.
Evet ve sonunda tekrardan buradayız.
Aynen, sonra tekrardan buradayız. Çok güzel bir şey gerçekten.
Aynen.
O yüzden çok mutluyum. Ee, evet, en son işte biz buraya geldik. Bavullarımızı falan yerleştirdik.
Yerleştirmedik. İçeri koyduk. Daha odalara yerleşmedik ki.
Ay, evet yerleştirdik yani içeri koyduk.
Niye sallıyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs> Neyse işte biraz da yemek yedik.
Salladım şu an.
Zaten anneannemle dedem daha önce buradaydı.
Bir şeyler atıştırdık.
Aa bak dut gelmiş.
Evet, anneannem dedem bir hafta önce falan geldiler bizden.
Aynen.
Ve daha demin e, yan evdeki komşu
Sapından tut ağaçtan. Sapı da yiyebilir.
Bize dut.
şey dut getirdi kendi ağacından.
Çok güzel.
Bir şey diyeceğim.
Ne kadar büyük.
Yıkamış mı?
Yıkamış mı? Ha?
Yok, yıkamayalım. Organik yiyin, bir şey olmaz.
Neden yıkamayalım?
Yiyeyim mi? Aynı ağaçtan daha demin şuradan kopardı.
Ağaçtan.
Burada da var ama.
Hı. Dedem burada. Dede.
Dede merhaba deyin.
Merhaba.
Anneanne.
Ay dedemin klasik hareketi.
Aynen.
Anneannem.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Merhaba anneanne.
İyisiniz kızlar.
<laughs>
Kızlar mı erkekler de izliyordur belki. Niye kızlar diyor sadece?
Hmm.
Kızlarsınız, sizinle konuşuyor erkekler.
Ha biz kamerayla konuşuyoruz.
Hayır.
<laughs>
Kamerayla konuş.
Ha, o başka.
Evet.
Bir söylesin yani.
Ha. Dut yiyelim.
Yiyin kızım yiyin.
Ay çok güzel gözüküyor. Ay ne kadar büyükler.
Evet baksana.
Baksana şu an çok güzel gözüküyor.
Bak bunun değil öyle büyük.
Tam fotoğraflık he.
Evet şunlara bak.
Bak bu şey Abdullah'ın değil.
Ne oldu?
<laughs> Niye öyle tepki bakıyordun? Neyse.
E çünkü uyuyacağım diyorsun, uyumuyorsun hala.
Evet. Hay işte şu an arkadaşlar böyle eski vloglardaki gibi oldu. Bu arada bu yeni çekeceğim buradaki yine o sizin çok sevdiğiniz vlogları tek yapmanız gereken şey arkadaşlar beklemek. Sadece bekleyin. Bu kadar. <laughs> O zaman siz bekliyorken e, bu yeni atacağım vlogları ben de o sırada şimdi şey birazcık yatacağım işte, dinleneceğim. Bu kadar. Burada televizyon izleyerek böyle birazcık yatmayı düşünüyorum bir süre. Aa, arı! Eşek arısı!
Gel o zaman.
<laughs> Yatmam arkadaşlar çok kısa sürdü. O ne ya?
Evet. Uyuyorsun değil mi?
Aynen, ben şimdi birazcık uyuyacağım çünkü sabah erken kalktığım için az bir şey uykum var.
Dedem. Ha, üstünü mü örteceksin dede?
<laughs> Tamam, iyi geceler.
İyi geceler. Şımarma.
<laughs> Şımardım, bebek gibi davrandım.
Koca kızsın. Aynen abartma.
Arkadaşlar ben kafamı bir koymuşum, bir uyumuşum ve şu anda saat yedi. Ben de sanıyorum ki daha az bir süre uyudum. Bir baktım saat yedi olmuş. E, o sırada da yani ben uyuduğum sırada akşam yemeği hazırlanmış. Hatta annemler şu anda yemek yiyorlar. Ben de hemen onların yanına gidiyorum.
Onlar beğenmiyor öyle. Bir daha yapma öyle. Evet.
Ben ince yapıyorum da sen kalın istedin diye.
Ee, evet arkadaşlar, ben şimdi bu vlogu burada bitireceğim.
Yes.
<laughs> Neyse, ben de videomu bitiriyordum anneanne, yani bir izin verir misin? İzin verirsen videomu bitireceğim. Şu an göz kırpıp kırpıp gülüyorsunuz, görmüyorsunuz. Çünkü hem zaten bu bir yolculuk vlogu, o yüzden. Hem de ben de işte şimdi birazdan duş alırım. Ondan sonra e, üstümü falan değiştiririm. Böyle bir güzelce tekrardan dinlenirim. O yüzden vlogu bitirebilirim yani. Neyse, bir e, videonun daha sonuna geldik. Bir güzel vlogun sonuna geldik ama beklemede kalın çünkü arkadaşlar burada çekeceğim o bir diğer güzel vlogları bekleyin. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, diğer videolarda görüşürüz. See you guys. Anneanne sen de de see you guys de. <laughs> Tamam neyse. Bye bye. Bye.